Herkese yeni bir insane G G videosundan selamlar. Bu videoda arkadaşlar sekiz yüz dolarlık çok güzel bakiyeniz var ve burada katlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce sağ üstten Apple kısmına tıklayıp buraya arkadaşlar LİFEX kodumuzu kullanarak yüzde yüz depozit bonusu kazanabilirsiniz. Ayrıca buna ek olarak LİFEX otuz kodumuzda ikisini aynı anda kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. yüzde otuz bonus verecek. Totalde yüzde yüz otuz arkadaşlar depozit bonus kazanacaksınız. Size yüz dolar mı attınız? iki yüz otuz dolar olarak yansıyor. Onun dışında menü kısmından bonususa tıklayıp arkadaşlar isminize ve resminize insane gg eklediğinizde yüzde yirmi beşte site sizlere bonus veriyor. Totalde yüzde yüz elli beş depozit bonus kazanıyorsunuz. E, depozit yapmak istediğinizde bu arada yöntemler bayağı bir var. E-Wallet kısmı, banka kredi kartı, banka kartı geçerli depozit yapabiliyorsunuz. C S G O skinlerinizle, kripto parayla ve gift kart alarak depozit yapma imkanınız var. Ee, onun dışında support kısmından herhangi bir sorun yaşadığınızda destek alabilirsiniz. Oyun modlarını zaten ben size şimdi göstereceğim. Yavaş yavaş oynayacağız. Fakat şundan bahsetmek istiyorum. Bonus sistemi şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Mesela yirmi beş dolarlık ben bu retroda aldım. Buy skin dedim. Bonusunuz olduğunda bu skinden bir tane de bonus olarak sizlere veriyor. Ve onun yaklaşık on round falan olması lazım. Crash'e bir nokta sıfır x'te çekme şeyinde bile yapsanız yani on, yani on tane eli arkadaşlar o bonus skin'i basmanız gerekiyor. Crash'e atın, bir nokta sıfır birde çekin. Zaten on el döndürdüğünüzde bir nokta sıfır birde de patlatma ihtimali neredeyse yok denecek kadar az. Ee, şunu bu arada atayım, boş durmayalım. Ya o yüzden o şekilde on tane roundu döndürüp bedava skininizi bu şekilde alabilirsiniz. Çok bence güzel bir sistem. Zaten oha amına koyayım bir sıfır sekiz bak. O kadar el geçmiş amına koyayım. Ben bir girdim kuruttum zaten direkt. yetmiş beş dolarla devam edeceğim. bir nokta sıfır birden sonra güzel bir X verir diye tahmin ediyorum ama yanılıyor da olabiliriz. E, iki kere üst üste de gidebilir. Roll dedik. elli dolara bir şey alacağım da amına koyayım. Alamadım ki. Ay hızlı hızlı hızlı. Direkt nobody basıyorum bu arada. Hiç bakmadım tabloya. Tabloya hiç bakmadım. Bu arada buradan sonra Crash'e döneceğim de büyük ihtimal Crash patlamıştır değil mi? Kaçta patlamış? bir on sekizde patlamış amına koyayım. Bura ne yaptı? Bura kırmızı verdi. Oha. Oğlum bir dakikadan hiçbir şey kazanamıyoruz. O zaman bizim yerimize dönelim arkadaşlar. Lava. Bildiğiniz gibi lavanın içinden geçiyoruz kaç videodur. Hadi bu sefer de bir yüz dolarla deneyelim. Bir tık yüksek gidiyorum ama umarım patlamayız. Şöyle bir turuncu dedim, enter the round. iki nokta kırk bir x verecek. Şaka gibi ulan. üç tane de kutuyu açmadı bu arada ya. Güzel de round'da amına koyayım. yüz dolar abi yine. Bir tık yüksek gidiyor olabilirim ama yapacak bir şeyim yok. Boş bir kısma gireceğim. bir kırk beş sol alt diye tahmin ettim ama. Okey, win'le başlıyoruz. yüz kırk dört dolar ve bu el beş x verecek abi. Tabii ki de gireceğim. Herkes bir girsin. Yavaştan renkler belli olsun. İçimden mis maviye geçiyor. Kimse girmezse çok iyi olacak. Ananı sikim giremedim. Girdim mi? Girdim. Girdim ve kazandım mı? Çok güzelsin. Çok güzelsin arkadaşlar. beş yüz yirmi dört dolar. Mükemmel bir Glow Marble Fade alıyoruz abi. Bu arada içimden his mavi dedi ve son anda şuradaki şeye kaydım. Ten rengine kaydım. Abi son anda çok güzel katladık. O bir kalsın. Rol kısmını ananın amı. Kaç tane kırmızı verdin lan?
Oğlum şaka mısın amına koyayım? Oha, daha da veriyor. Şöyle bir şey yapacağım. elli elli iki kere basacağım. Yok, iki kere öyle olmuyor ya. elliye yirmi basayım. Şöyle bir ellilik aldım. Bir de yirmilik aldım. Hadi bir de beş alamadım. Siktir et abi, şu an uğraşamayacağım. Şunu şuraya, şunu da kırmızıya basacaktım. Basamadım. Amına koyayım ya. Kırmızıya basamadım. Umarım kırmızı veya kırmızı verecekse de keleş olan kırmızıdan verir derken alıyoruz. Abi biz bu işi yapıyoruz bak. Dedim ki kırmızı verir ama şu kırmızıdan verir. Yani keleş olan kırmızıdan verir. İyi ki basmışız. Bir kırmızı daha verebilir de hmm, pek fazla güvenmediğim için normal gireceğim. Bir de yeşil dönme ihtimali var abi. O yüzden ananı sikerim, basamadım. Öf, basamadım ya. Yeşil verirse çok koyar bu arada. Ama yeşil veriyor mu? Lan vallahi verdi. Vallahi billahi verdi. Ama dedim abi. Gerçekten o kadar belliydi ki yeşil vereceği şu tabloda. Bu el ya yeşil verir ya da kırmızı devam ettirir diyoruz. yirmi dolar yeşil atacağım. Bu sefer hızlı gireceğim. Ya bu arada arkadaşlar on saniye çok az değil mi amına koyayım ya? Gerçekten çok az bu arada abi. Bir betten fazla basamıyorum. Önceden ayarlamam lazım o zaman skinleri mantıken. Okey, elli dolarlık bir şey alalım şuradan buy skinleri. Bu arada yeşil yeşil gider mi? Dedim ama yeşile kırmızı diye. Aa, buranın az buçuk sistemini çözmeye başlamışız ya. Şöyle on beşi aldım. Arkadaşlar şu on beşi yeşil atıyorum. elliyi kırmızı attım. Şu onu da boş kalmasın yedi x atacağım. Totalde bu arada iki tane bir bıçak bir eldiven altı yüz zaten girdiğimizde her türlü çıkıyoruz. Kalan bakiyeyle şu an katlamaya çalışıyorum. Devam ediyorum ama yeşile gitti mi? Okey, kırmızı o da olur. İkisini de alıyoruz. Değil mi? Çok güzel abi. Hem yedi x alıyoruz hem de kırmızı x alıyoruz abi. Okey. Totalde ne kadar etti? sekiz yüz falan. Şu yetmişi bir el daha kırmızı atmak istiyorum. Bir birkaç skin daha alıp şuraya girerdim de yetişemeyeceğimi bildiğim için zorlamayacağım. Şöyle yedi yüz altmış dört zaten burada. Bunu da verirse çok güzel olacak. iki yüz daha envanterimde var. Mükemmel abi. Daha ne isteyeyim amına koyayım. Ama artık ya belli daha bir sayfada kırmızı atmazdı yani. Bir yerde dönecekti ve ben Leva'ya geri dönüyorum. elli dolar bir tane aldım. Bir de otuz beş dolar alacağım. Kalanıyla devam etmeyeceğim abi. Şöyle otuz beşi yok. otuz beşte elli otuz. Ulan ikisini de al sikerim. Turuncuya gir amına koyayım ya. Yüksek girdim ama bir yirmi bir zaten x'imiz. İki tane yer patlatacaktı evet. Bu el güzel bir x var mı? Var. iki nokta doksan iki. Verirse direkt çıkarım bu arada. Hiç uğraşmam. Turuncu. Turuncu. Let's go. Bu arada aldık. Hissediyorum al. İkinciye girme yanıma. Amına kodumun oğlu ya. Adama niye yükseldim bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. iki nokta kırk bir. Tekte bitirebiliriz aslında. O yüzden yüz kırkı basacağım. Yeşil abi. Verdin çıktık siteye. Lütfen. Bak yeşil ver çıkalım. Lütfen patlatma. Patlatmadın. Mükemmelsin be. İyi ki yüz kırk girmişim. Okey, üç yüz otuz yedimizi alıyoruz. Ya gerçekten lava hariç hiçbir şey beceremiyorum ya. Bak rolde de az buçuk iyiydik aslında. Crash'e daha girmem zaten. Crash sevmiyorum da oynamasını. Arkadaşlar dokuz yüz altmış bir burada. Ee, iki yüz de envanterimde var. Şöyle bir şey, e, yapacağız. iki yüz dolarla ben bir tane şuradan bok gibi fark etmez ne aldığım.
Şunların hepsini şimdi alıyorum ve swapliyorum. bin yüz altmış bire ne var sitecim bize verebileceğin? Abi StatTrak bıçakları satmakta çok zorlandığım için normal bıçak bakıyorum ama okey, Butterfly Knife Well-Worn haliyle abi swap skin dedim. Gördüğünüz gibi çok güzel şekilde arkadaşlar sekiz yüze yakın bir şeyle girdik ve Butterfly Knife Nike'da çıkıyoruz bin yüz otuz beş. Siz de aşağıda verdiğim linkten girip LİFEX koduyla ve LİFEX otuz koduyla toplamda yüzde yüz otuz depozit bonusu kazanabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.